İçerik fikri vardı. Dolma yiyor kahvaltıda. Şöyle aylık başladım birazcık. Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğa Güneri. Bugün bir yaz gününde günüm nasıl geçiyor sizlere onu göstereceğim. Saçlarıma çok hızlı bir şekilde şekil verip güne başlayacağım. Kıvırcık saçlar için saç rutinimden hemen bahsetmek istiyorum. Böyle bir soru, gerçekten bunu çok merak ediyorum. Ben saçımı her zaman duşun içindeyken tarıyorum. Çünkü öbür türlü açması aşırı zor oluyor sonrasında. Siz de bunu yapıyor musunuz merak ediyorum. Uçlarına önce bu serum bakım yağından süreceğim. Urban Care'in bu toniğini uygulayacağım saç diplerime. Gelelim en önemli aşamaya, o da bu saçları böyle bukle bukle yapma anı. Bunun için ben yıllardır böyle birçok farklı marka denedim falan ve en sonunda <laughs> gerçekten en çok içime sinen ve en çok hoşuma giden bu bildiğiniz dümdüz hobinin saç jölesi oldu. Arkadaşlar ben bir yoğurtla böyle yulaf falan yapmayı planlarken Deniz kahvaltıda dolma yemeye karar verdi. Bildiğiniz şu an dolma yiyor kahvaltıda. Şaka mısın Deniz?
On iki buçuk.
Tam da aralıklı oruç yapıyoruz biz. Afiyet olsun Deniz. Evet, şimdi ben de hızlı bir şekilde kendime kahvaltımı hazırlayacağım ve emin olabilirsiniz ki dolma yemeyeceğim. Ee, bir yulaf kasesi hazırlayacağım ve bence oldukça doyurucu bir tabak.
Bir önceki hafta pazar günü Londra'ya ayağımı bastım. Pahalı ve zaman çok azalmıştı. Çok e, iyi Airbnb'ler yoktu da. Neyse, o kadar şanslıyım ki bakın.
Bugün günlerden pazartesi ve ben de kuruldum, bilgisayarımı aldım yanıma, e, ajandamı aldım, işte süslerimi, stickerlarımı, kalemlerimi, kitaplarımı, her şeyi salona taşıdım ve burada işte haftamı planlayacağım ve e, çalışmam gereken, yapmam gereken bir sürü şey var. Ama önceliğim kesinlikle haftayı planlamak. Hem pazartesi gündeyiz hem de aklımda tutmakta çok zorlanacağımı bildiğim birçok farklı şey var. O yüzden ajandama yazmak istiyorum. Şimdi burada yeni bir sayfaya, <laughs> temiz bir sayfaya yol açıyoruz.
E, bu arada bu yeni akademik ajandam olacak. Lizbon'da Muji'den almıştım. Böyle çok tatlı, küçük bir akademik ajanda. Ya büyük bir ihtimalle ODTÜ beni bu sene çok zorlayacak ve bunun günlerine sığdıramayacağım kadar fazla çok <laughs> sorumluluğum olacak. Ama bu tarz böyle küçük bir şeyi her yere yanıma taşıyabileceğim için tercih etmek istedim. Hazır yeri gelmişken göstereyim. Şöyle aylık planlamalar yapabildiğiniz ve aylık kısımları var. Bu şekilde. Buraya günlük yapacaklarınızı yazabildiğiniz yedi tane bölmesi. Burada da böyle boş bir sayfa var her hafta için. Henüz daha üç haftadır kullanıyorum. Bir ayımı bu haftayla birlikte bitireceğim ama size göstermek istedim. Çünkü gerçekten hani ne olursa olsun, dünyanın en boş zamanında olursanız olun, dünyanın en yoğun ve kaotik geçtiğiniz dönemde olursanız olun, bir şeyleri yazmadıkça o gerçekten size psikolojik olarak kötü etkiliyor. Ya da bilmiyorum, mesela ODTÜ'de çok yoğun olduğum dönemlerde hani her saniye yapmam gereken tonlarca iş var, iş var, işte bunu yapacağım, şunu yapacağım, oraya gideceğim, bunu gideceğim falan filan, böyle kafamda kendime ağırlık yapmaktansa her şeyi yazdığımda ve bunu böyle günlere dağıttığımda hani çok da yapılabilir şeyler olduğunu görüyor aslında insan. O yüzden şu an yaz tatilindeyiz. Aslında çok fazla böyle aşırı önemli yapmam gereken tonlarca iş olduğu bir dönemde değilim ama bu sefer de bunları yazmayınca şey gibi hissediyorum. Tam daha bomboş geçiyorsun. Hani hiçbir şekilde hiçbir şey zaman ayırmıyorsun. Böyle çok bomboş yaşıyorsun yani sap gibi bir yaz tatili geçiyorsun da demek istemiyorum. O yüzden aslında iki türlü gerçekten yardım edebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Eğer böyle problemleriniz varsa kesinlikle bir tane ajanda almanızı tavsiye ederim. Ve arkadaşlar ben böyle bir sürü yeni stickerlar falan aldım. Yakın bir zamanda Temu'dan böyle bir alışveriş yapmıştım ve artık tonlarca sticker'ım var. Böyle sticker defterlerim falan var. Ve gerçekten inanılmaz keyif alıyorum bu tarz <laughs> şeyler yapmaktan. Şimdi de haftaya başlarken sizinle birlikte haftamı planlamak istiyorum. Sonra direkt çalışmaya geçeceğim ve bugün için yapmam gerekenleri tamamlayacağım. Arada bir yerde sizinle sohbet etmek istiyorum çünkü hani yaz tatili başlayalı çok oldu ve ben hiçbir update vermedim. Ne yapıyorum, nasıl gidiyor günlerim vesaire aslında. Bu videoyla birlikte de genel olarak günlerim nasıl geçiyor onu göstermek istedim. Ay, çok sıcak hava. O zaman başlayalım. Hemen bir müzik açıyorum. Bu haftanın ajandasını yaptım, tüm sorumluluklarımı yazdım ve to do listim birazcık beklediğimden fazla açıkçası. Yani bu kadar çok düşünmemiştim ama haftaya tamamlasam da olurluk bazı sorumluluklar var. Hani bu hafta baksam, başlasam çok daha iyi olur. O yüzden hepsini buraya yazmak istedim. Onun dışında böyle birazcık süsledim şuraları falan. E, Bugünün sorumluluklarına gelecek olursak e, Summer I P F raporunu yazmam gerekiyor. Co-pilot rehberlik için içerik hazırlamam gerekiyor ve e, Trainers Academy ödevini yapmam gerekiyor. Şu an bahsettiklerimin büyük bir ihtimalle hiçbir manası yok kafanızda. E, birazcık açıklamak istiyorum çünkü Ee, özellikle Summer I P F gibi Polonya'ya gittiğim bir etkinlik oldu ve ben hani sosyal medyada paylaştım ama YouTube'da paylaşmamıştım. Ee, Polonya'ya ambassador olarak gittim. ESTIEM organizasyonunda ambassador pozisyonunu almıştım. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Ee, bir uluslararası öğrenci toplu organizasyonunda bir pozisyon aslında bu ve elçi anlamına geliyor. Aslında uzun lafın kısası ESTIEM'i diğer uluslararası öğrenci topluluklarına, organizasyonlara karşı temsil eden insan oluyorum. Ve ESTIEM'i BEST adı verilen başka bir öğrenci toplu organizasyonu temsil etmek için Polonya'ya gittim. beş on Ağustos arasında gitmiştim. Ee, Instagram'da ise üç tane seri olacak şekilde böyle dikey videolar paylaştım. Eğer videoları izlemek isterseniz de Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Ve ESTIEM'in elçisi olarak o etkinliğe gitmemin sebeplerinden bir tanesi orada yaşanan işte inovasyonlar olsun, gelişmeler olsun, neler yapıldı, neler öğrendim, ESTIEM'e nasıl katkı sağlayabilir öğrendiklerim gibisinden böyle bir rapor yazmam gerekiyor. Report. <laughs> Bir dakika, şu an kelimeyi katlettim. E, rapor. Aynen. Rapor yazmam gerekiyor. Katıldığım etkinliğin adı Summer International Projects Forum'du ve şöyle başladım birazcık. Yani o kadar az başladım ki bu arada <laughs> yani gerçekten iki hafta geçti etkinliğin üzerine ama ben daha hani iki sayfa falan yazabildim. Bu haftanın sonunda da bu raporu, hala rapor diyorum, şaka mı? Of, <laughs> raporu e, bütün organizasyonla paylaşacağım ve işte benim gözlemlerim buydu gibisinden böyle bir e, sorumluluğum var. O yüzden bunu bugün e, ilerletmek istiyorum. Yapılacaklar listemdeki ikinci şeye gelecek olursak o da Copilot için içerik hazırlamak. E, ben bir yıldan uzun süredir Copilot Rehberlik diye bir rehberlik firmasında dijital pazarlama ekibinde çalışıyorum ve birçok farklı pozisyonda çalıştım yani ekibin içerisinde işte e, gerek influencer marketingi gördüm, işte e, içerik ürettim, hem YouTube kanallarını ürettim, sonra Instagram'a çektim, akımlar buldum vesaire vesaire. Aslında ağırlıklı olarak içerik üretim kısmında olmakla birlikte bütün dijital pazarlama ekibinde e, gözlemlemiş oldum. Yani gerçekten özellikle data kısmı, işte bu verileri yorumlama, işte dijital pazarlamanın birazcık daha derinlerini daha önce hiç bilmiyordum ve bu iş sayesinde bayağı bir şey öğrendim. Bu hafta paylaşılması gereken, e, editlenmesi gereken, brief'i verilmesi gereken üç tane içerikten sorumluyum ve bu üç içerik için planlama yapacağım ki her şey böyle son saniye kalmasın. Üçüncü sorumluluğumuza gelecek olursak Trainers Academy ödev yazmışım. Evet, bunun için çok heyecanlıyım çünkü iki hafta önce Polonya'dan gelmiş olmama rağmen iki hafta sonra Almanya'ya gidiyorum. Almanya'da Frankfurt'a çok yakın Darmstadt diye bir şehir var. Orada olacağım ve orada bir eğitime katılacağım. Bu etkinlik için aşırı heyecanlıyım. Bir yandan da çok gerginim. Beni yine çok <laughs> zorlayacak bir şey olacak ama gerçekten yerimde duramıyorum. Yani nerede bir challenge var, nerede bir zorluk var, doğa üzerine atla yani. Hani bir, bir sakin dur. Bir yaz tatilini yap, dinlen. Zaten <laughs> ODTÜ gibi çok yoğun bir tempoya gireceğim. Hayır, asla <laughs> öyle şey olur mu? Direkt atlıyorum üzerine. Ee, bunun üzerine atladığıma mutluyum ama yani gerçekten benim geliştireceğini bildiğim bir şey. Eğer bir önceki videomu izlediyseniz Haziran ayında bir tane etkinliğe katılımdan bahsetmiştim. Bu etkinlikte aslında mezun olduğunuzda soft skill trainer olarak geçtiğiniz ve soft skill'ler verebildiğiniz ve bir hafta boyunca trainer yani eğitmen olmaya hazırlandığınız çok kapsamlı ve çok yorucu bir etkinlikti. Bu da artık hani hiçbir şey bilmeyen trainerları, hani trainer yapmak değil de trainerları daha ileri seviye bir trainer yapmak üzerine daha daha yoğun ve beni zorlayacak <laughs> olduğunu düşündüğüm başka bir etkinlik.
Ve bu etkinlikten tam burs aldım. Yani çoğu şeyim, hatta her şeyim karşılanacak. O yüzden aşırı mutluyum. Tabii ki böyle elimizi kolumuzu sallayarak etkinliğe gidemiyoruz. Öncesinde birçok farklı ödev vesaire yapmamız gerekiyor. Ödevleri dün açıkladılar arkadaşlar ve ödevler o kadar zor ki. Yani bayağı bir araştırma yapmam lazım. Bir sürü işte yeni e, teori bulmam lazım, metot bulmam lazım. E, işte traininglerin içerisine koyabileceğim vesaire. Ve ben gerçekten kendimin çok farkında bir birey olarak eğer bunu birazcık daha ertelersem ben bunu çok erteleyeceğim. Ve haftaya falan da yapmam gereken zorunlu işlerim olduğu için hani bu haftadan, hatta daha ilk günden başlamak benim için mantıklı olur diye düşündüm. En azından böyle genel bir e, açıkçası araştırma yapmak istiyorum. Bugün birazcık daha yazı yazmalı, araştırma yapmalı, işte brief yazmalı. Bildiğiniz <laughs> bilgisayar başında geçecek bir gün olacak <laughs> arkadaşlar. Hiç yalan söylemeyeceğim. Birazcık sıkıcı duruyor ama hatta bunlara başlamadan önce bir tane soğuk kahve yapabilirim diye düşünüyorum kendime. Çünkü çok sıcak hava. Bakar mısın? Saçlarım yine kabardı böyle böyle. Yani o jölenin hiçbir etkisi kalmadı. Yani kocaman saçlarım oldu yine. Neyse, ben yine çok konuştum. Allah'ım yarabbim çok konuşuyorum. Ama uzun zamandır böyle video çekmeyince içimden böyle konuşasım geliyor. İşte ne yapıyorum, nereye gittim, ne yapacağım, işte ileride planlarım ne, işte nasıl gidiyor her şey, böyle bir konuşasım geldi. O yüzden bir konuşuyorum. Hala konuşuyorum. İmdat. O zaman ben şimdi soğuk kahve yapmaya gidiyorum. Sonrasında birlikte rapor yazacağız. Evet, şu an aşırı mutluyum çünkü buzlu kahvemi yaptım ve tadı gerçekten çok güzel. Bu arada sizin yazınız nasıl geçti? Neler yaptınız? Nerelere gittiniz? Nasıl hissediyorsunuz? Hepsini yorumlara yazın, konuşalım. Ben elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. O zaman başlayalım. Bir süredir raporu yazıyordum ve bir tık ilerledim ama çok da ilerlemedim. Ee, sonra işte mesaj aldım. Normalde Copilot Rehberlik'te içeriği benim yarın atmam gerekiyordu. Ama güzel bir içerik bulmuştum. Sabahtan da gruba yazmıştım. Sonra o içerik tutunca dedik ki o içeriği bugüne kaydıralım. O yüzden şimdi o içeriği hazırlayacağım. Hatta size de göstereceğim çünkü bence çok tatlı bir içerik. Şuralar bu inanılmaz popüler oldu. Böyle annesi işte mama alacak para kalmadı diyor. Sonra işte diğer kedi diyor ki işte sen üzülme bir şey olmaz. Ama diğer kedi diyor ki diğer kediyi sat. <laughs> Ve böyle bir içerik fikri vardı. Ben de bunu Copilot rehberliği uygulamaya karar verdim. Ve elimizde tam olarak buna uygun kedi fotoğrafları var. Sümeyye sağ olsun, bakın. <laughs> Çok güzel. O yüzden şimdi bunu da hemen bir edit yapacağım.
Videoyu tamamladım. Böyle bir şey oldu. <laughs> Baya tatlı oldu bu arada. Aşırı keyif aldım editlerken. Şurada bir yazım hatası var, onu düzelteyim ama güzel oldu. Saat neredeyse altı oldu. Hatta şu an altı oldu ve ben de e, bu katılacağım etkinlik için iki tane ödev var. Bunlardan bir tanesine şimdi bakacağım. Biraz araştırma yapacağım. Ödevin ilk bölümü Evaluation hakkında bir training session design etmek. Çok özür dilerim şu an İngilizce kelimeler kullandığım için ama bunu Türkçe nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. <laughs> Evaluation hakkında bir eğitimin tasarımını yapacağız ve bunu eğitim boyunca da sunacağız. O yüzden şimdi burada önceden yapılmış olan neler varsa diye onları okuyacağım. Hatta ben kendim bir tane training session vermiştim. <laughs> Ona bakacağım şimdi falan. Yaptığım işlerim bitmedi ama akşam yemeğinden sonra devam edeceğim gibi gözüküyor. Ay arkadaşlar, akşam yemeğine bakar <laughs> mısınız? Tam bir hayalimdeki akşam yemeği. Bir sürü meze sipariş etmiş babam. Annem de böyle börek yapmış. Çok güzel gözüküyor. Şimdi bu gün mü? Ne bu şu an? Ne yiyoruz?
Gün menüsü.
Gün.
Akşam yemeği Doğacığım.
Evet, bu arada Deniz sabah dolma yedi kahvaltıda.
Olsun, ne yapalım?
Yani. Saatlerimiz sekize geldi ve bilin bakalım kim akşam yemeğinden sonra bir saat kadar TikTok kaydırdığı için hiçbir şey yapmadı. Yani bazen böyle olur. Hayat bazen böyledir. Evet, şimdi gelelim bugünün yapılacaklar listesine. Ee, bu listede çok iyi olduğumu söyleyemeyeceğim açık konuşmak gerekirse. Bugün rapora gelmek istediğim bir kısım vardı ve o kısmın daha yarısına gelebilmiş değilim. Bu bahsettiğim training ödevi, araştırma ödevi de yemek tarafından bölündü, akşam yemeği tarafından. O yüzden e, şimdi şu anda saat sekiz, böyle dokuza kadar bir saat odaklanıp gerçekten e, raporda ilerlemek ve ödeve bakmak istiyorum. Sonra böyle kendime ayıracağım bir zaman yaratmak istiyorum. İşte dizi izleyebilirim ya da journal yapabilirim, onu da göstereceğim. Temmuz ayında şöyle bir defter aldım kendime ve anılarımı bunun içinde biriktiriyorum. Ve bunu yaparken aşırı keyif alıyorum burada. Gerçekten benim için inanılmaz bir terapi gibi bir şey oluyor. Şöyle birkaç sayfasını göstereyim. Ben zaten böyle çizmeyi, yapıştırmayı, kesmeyi, biçmeyi, resim yapmayı çok seven bir insanım. O yüzden böyle anılarımı biriktirmek aşırı hoşuma gitti. Mesela bu işte Krakow'daki o Polonya'daki etkinlikten. Bu sayfa Krakow'dan. Birkaç gün önce müzikal izlemeye gitmiştim. Böyle hem yazı yazdım, hem bir şeyler çizdiğim, bir şeyler yapıştırdım. Çok tatlı bir deftere dönüştü bu ve gerçekten bunu yaparken aşırı keyif alıyorum. Bu sayfalar Aveiro'ya ait ama ben Lizbon'a gittiğimde bazı sayfalar eksik kaldı ve bu Lizbon sayfalarını tamamlamak istiyorum açıkçası. Buna devam edebilirim, emin değilim. Ama şu an önceliğim kesinlikle bu <laughs> sorumluluğumu bitirmek olacak. Ondan sonra buna bakmaya çalışacağım. Ama kesinlikle size de göstermek istedim bu tatlı ajandayı. Ee, uzun zamandır beni böyle rahatlatan, kafamı boşaltan e, ve stresimi azaltan başka bir şeyler yapmamıştım. Kesinlikle ODTÜ'de dönem başladıktan sonra böyle zamansızlıktan kafayı yemezsem buna devam etmek istiyorum. Ben şimdi raporla devam ediyorum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Saat dokuz buçuk oldu ve ben raporda gelmek istediğim yere geldim. Aynı zamanda birazcık araştırma da yapmış oldum, e, bu ödevim hakkında. Evet, yapmam gereken işlerimin hepsini hallettim. Yani tam olarak bitmese de en azından başlamış oldum. E, şimdi yapabileceğim bazı seçenekler var. Onları sayacağım. Öncelikle bu bahsetmiş olduğum journal'da, e, ilerlemek ve bu bahsettiğim boş sayfaları belki doldurmak olabilir. Çünkü bir süredir erteliyorum. Ya da kitap okumak <laughs> olabilir. E, Brandon Sanderson'ın bu Sissi kitabının birincisine başladım. Çok fazla önerilen bir kitaptı. Yıllardır okumak istediğim bir kitaptı. Ama nedense bir türlü devam edemedim. Yani gerçekten, e, Polonya'ya gittikten sonra hiç okumadım mesela. iki haftadır falan. E, o yüzden belki buna devam edebilirim. Yeni bir diziye başlayabilirim. Kısacası şu an birçok farklı seçeneğim var. Sadece bir tanesini <laughs> seçmem gerekiyor.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm
Ortalığı birazcık dağıttım ama sayfayı sonunda bitirdim. Şöyle bir sayfa tasarladım. E, bu Council Meeting anlamına gelen ve Aveiro'da Portekiz'de gitmiş olduğum etkinliğin artık son sayfasıydı. Bundan önceki sayfalarda hep Aveiro ile alakalıydı bunlar vesaire. E, şimdi ise sonuna getirdim. Burada Sude ile birlikte vermiş olduğum ilk training session'ımdan böyle bir sayfa tasarlamak istedim. Ardından burada da son güne gala dinner'a bağlanıyoruz. Çok keyifli geçen bir gün, işte böyle fotoğraf falan vesaire çekindik. Burada genel küçük düşüncelerimi yazdım ve bu şekilde kapatmış olduk bu dosyayı. Bundan sonraki sayfalarda Lizbon yapıp sonra inşallah günümüze geri döneceğim. Ve yüzümde böyle kocaman bir gülümsemeyle yaptım bu sayfayı ve çok keyif aldım. Bence çok da güzel oldu. Bu arada şu anda saatlerimiz on ikiyi geçti. Zaten tipimden de anlayacağınız üzere <laughs> saçım başım dağıldı. Ee, birazdan büyük bir ihtimalle uyuyacağım. Yüksek sesle konuşmamaya çalışacağım çünkü bütün ailem uyuyor şu anda. Ama benim açımdan gerçekten çok güzel geçen bir gündü. Hani verimli olduğunu hissettiğim bir gündü ve tekrardan böyle bir video çekerek hayatımı yine sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Bu videoyu çektiğim için çok mutluyum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım bugün hoşunuza gitmiştir. Bu vlog hoşunuza gitmiştir. Sizi umarım güncelleyebilmişimdir ve umarım bu videodan bir şeyler alabilmişsinizdir. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Ve izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim.